Görmeye alışkın olmadığımız bir araba. Bu genelde Türkiye'de çok bulunan bir araba. Ben de yıllarca kullandım bundan. Ama bu biraz daha değişik. Bu D1312 Custom benzinliymiş. Açık. Frenleri havalı. Aynı Türkiye'deki customlar gibi. Şöyle çekersek. Bakalım. 12.700 tonaj şeyi var. Öbür tarafta da şey var ama kapıyı açabilir miyiz bilmiyorum. Bu benzinli. Arkası nasılmış? Ne için kullanıyorlar? Bunu büyük bir ihtimal devlet işlerinde tren yolu gibi ona benzer bir işlerde kullanılıyor büyük ihtimal. 39.387 kilometrede hala. Aynı ön göstergeler klasik Ford'un, custom olan Ford'un aynısı. Eğri vites. Kaporta bagalit.